Yarattı ve güvenle nefes aldı. Sonra da hayat.
Memleketi Ayancık burası. Babası Fahrettin, annesi Nebiye. Allah'a ısmarladık. Rabbim cennetiyle mükafatlandırır inşallah. 3 Temmuz 74'te doğmuş ve 15 Temmuz 2016'da şehit olmuş. Yani 25-30 bin kilometre dolaştım. İşte benim ilk yolculuğum Yozgat buradan başladı. Bu çevre. Daha sonra Edirne Kapı'ya geldim. Edirne Kapı'daki o günkü olanları bitirdikten sonra bir sonraki yıl yerimi çekerek Doğu Anadolu ve en uçlu yerde bir şehidimiz var. Onunla beraber komple Karadeniz bitirip kalan sadece Fas kaldı. İnşallah bunu da tamamlarım. 15 Temmuz akşamı televizyonlarda bu olayı hissettikten sonra kendim de 12 Eylül'ü yaşadığım için hemen sokağa çıktım. Diğer yolu kapatmamı, çünkü bir grupta yaklaşık 7-8 araçla öbür eski havaalanı yoluna gittikleri için o yolu kapatmaya gittim. Daha sonra tekrar beni aradılar. Mevcut olan şimdiki havaalanına gelmemi, yani olayların cereyan ettiği yere gittim. Bu ara bende zaten olan Tayyip Erdoğan sevgisi, vatan sevgisi had safhada olduğu için ve bu insanlar bizim yolumuza can verdiğinden ne yapabilirim düşünürken şu aklıma geldi. Bu kardeşlerimizi, bu ölümü öldürenleri ziyaret etmek için karar verdim. Bir yıl yaklaşık hazırlık dönemim oldu.
Yozgat'a vardım. Orada dedim ki ya burada yaklaşık 7 tane şehit var. Ben buradan bu şehitleri makamında ziyaret edeyim. Orada kararlaştırdım. Bir yıl hazırlıktan sonra. Orayı bitirdim. Daha sonra etraf ilçeler, Ömer Halis Demir ve İç Anadolu'daki tamamını bitirdim sayılır. Daha sonra işte diğer yıl, diğer yıl derken 2022'nin 5 Ağustos'una kadar bitirdim. Yani programda olan 252 şehitten 250'sini tamamladım. 15 Temmuz'da her ne kadar <clears throat> yola çıktığımızda tüylerimiz ürperse de birçok şehidin olduğu şehirde şehidimizi bilmeyen birçok vatandaşımız var. Bunları daha detaylı anlatmak ve vatandaşlarımızı bildirmek için kendimi bir borç hissettim ve her şehidimiz için birer Fatiha okumanın gerekli olduğunu düşündüm. Bir hatıra olur diye her mezardan toprak aldım. Onlara ait olan bu toprağı toplam yaklaşık 100'e yakın şehidimizin toprağı bende. Sadece Fas'taki şehidimiz kaldı. Bunu ziyaret edip ve 252'yi tamamlayıp Cumhurbaşkanımıza hediye etmek istiyorum. Ben bunu yapıp artık Cumhurbaşkanımız bunu kabul eder etmez bilemiyorum. Artık hatıra bu bir müze olabilir, bir yerde değerlendirebilir. Yani benim yapabileceğim şimdilik bunu diye düşündüm. 15 Temmuz'dan sonra yola çıktığım bu şehitler için ilk Yozgat'tan başlamıştım. Yozgat, etrafı Kayseri, Niğde ve burada Ömer Halis Demir, Tokat, Amasya, hatta Çorum. İlk ziyaretim 2019'da burada başladı ve burada bitirdim.